Belediye Başkanımız Profesör Doktor Alim Işık'ın önemli dönüşüm projeleri içerisinde yer alan İnköy Mahallesi'ndeki yeni sanayi sitesi yükseliyor. Kütahya Belediye'mizin Vefa, Osman Gazi ve Sultanbağı mahallelerimizden sonra önemli dönüşüm projeleri içerisinde yer alan ve tamamlandığında şehrimizin geleceğine olumlu yönde büyük katkı sağlayacak yeni sanayi sitesi inşaatı tüm hızıyla sürüyor. 530 iş yeri ve sosyal donatı alanlarının yer alacağı yeni sanayi sitesi ikinci ve üçüncü etap projelerle devam edecek.